Efendim iyi günler. Ee, on Nisan. Ee, Bugün de önemli günlerden bir tanesi. Ee, Hemen şu günün öneminden başlayalım. Bazen onu öne alıyoruz, bazen sona alıyoruz. Çünkü bazen bakıyoruz, şey yapıyoruz. Yapıyoruz, muazzam uzun sürüyor, günden bahsedemiyoruz. Yani bunlar da enteresan şekilde görüyor. Mesela dün e, Türkiye'de şey kurulmuş, e, söyle adını, e, ampulün bulunması var. E, ya ampulün bizim Türkiye'de e, şey yapması var, söyle adını, e, çıkması var. E, Türkiye'de ilk defa ampulün yapılması var. E, bin dokuz yüz kırk beşte yerli ampul yapılmış. Ee, yani Atatürk'ün o şey yine biraz savaş zamanından sonra bile devam etmiş ama işte kırk altıdan sonra zaten tamamen e, esir olunmuş. Yani bundan sonra biz e, şeyimizi kapatmışız. Yani harp devanın, harp zamanında bir böyle bir aynı şeyden gidilmiş. Sonra artık e, esaret kırk beşten sonra artık teslimiyet devri başlamış Türkiye'de ve olay bitmiş. Atatürk devrimi yani tamamlanmış, geriye dönüş başlamış bana göre. Şimdi inşallah onu tekrar yine ileri alacağız. İleri vitese almak lazım yani. Yuvarlanmış gitmişiz dünya ile beraber ama yani bir, bir İsveç misveç gibi olamamışız yani. O, yani insanlıkta ilerleme bakımından diyorum yani. Hala bu yani Araplardan da iyiyiz yani, orada şimdi kan gövdeye götürüyor ama için içinde bir kaynıyor yani. Hiç kimse şey yapmıyor. Kimse kimseye bir mızıkçılık da var mesela. Bir seçim oluyor falan falan. Orayı da şey yaptım, mızıkçı kabul etmiyor yani. Yani kaybeden pehlivan şeye de doymazmış yani, yenilgiye de doymaz. Mızıkçılık yani. Yani özelliklerimizden biri de mızıkçılık var bizde yani. Mızıkçı. Kabul etmiyor. Ya kardeşim bu sefer kaybettin, bir daha sefer kazanırsın yani. Saçını kes, önünde rengini gör. Ya ne yaptım, neden kelek düştüm, bir şey var, yanlış bir şey yaptım. Doğru düz çalışmadım, daha fazla çalışayım falan falan. Mızıkçı, mızıkçı. Yani hayatın sonu değil. Not end of the life yani. Hayatın yani şey değil. Orada devam etmek gerekiyor çalışmaya. Ee, yani onun için e, sorunlar var yani politik olarak. Bunları da biraz seyrediyoruz. Tabii insan tesir ediyor. Fazla da girmemek lazım. Biraz daha sağlık programlarına falan başlayacağız. Bir türlü daha kadroyu genişletemedik. Onun için onlara giremiyoruz. Yani burada kaldık. Bu programı anca yapabiliyoruz. Bir de işte e, şey programlarımız olacak. İşte var, ona başladık. Bu e, lawyer'larla, e, avukatlarla beraber yaptığımız programlar, onlara biraz hız veriyoruz ama üç dört tane daha program var yapılacak. Yani güzelce çizildi, yazıldı, edildi ama kadro zayıf. Yani ve şapkalar fazlalaştık anlattığım gibi. Yani o şapkayı giy, bu şapkayı giy falan falan. Yani üç beş kişi hep şapka değişiyor. Zorlanıyor yani ekip o bakımdan. Allah büyük dedik. Devam ediyoruz. Perşembe evet. E, tabii benim için Sabır benim küçük adım. Ad koymuş artık kendine yani. Yani merhaba efendim, ben Sabır. Mustafa Sabır efendim. Ramazan Sabır. İyi günler efendim. Efendim Ramazan Sabır, sizi buraya alalım ön tarafa. Sabır Bey hoş geldiniz falan falan. Yani böyle. Soyata daha iyi gidiyor da isim pek değil mi? Sabır Bey, Nasır Bey gibi yani böyle şey gelmiyor kulağa. Yani Sabır. Halbuki Sabır çok şey şeyinden. Ee, mesela Hüsamettin Sabır. Yani, yani o soyada daha bir iyi gidiyor. Yani Semih var, Sabah var, her şey var yani onları tak şey yapamıyoruz şimdi. Yani o tip şeyler var. Fakat Sabır benim küçük adım demiş yani. Bir orta isim olarak kendini şey yapmış. Bu söylenecek, tekrar edilecek. Arzularınıza hakim olunuz. Hükümet istiyorsanız önce kendinizi fethedin. Hükmetmek istiyorsanız önce kendinizi fethedin. Arzularınıza hakim olun diyor. Hükmetmek isterseniz önce kendinizi fethedin. Bir hakimiyet, bir sabır, bir dizgin. Ee, asıl fetih odur. Bir fetih edilecekse arzuya hakim, hükme, şeye hakimden bahsediyor. Aksi halde köle olursunuz, nefsinizi kontrol kontrolden vazgeçmeyin. Aksi halde köle olursunuz diyor. Nefsinizi köle etmekten vazgeçmeyin. Yani burada böyle bir bayağı bir e, şeyi söylemiş. Yani söylenecek şeyi söylemiş kısa olarak. En iyi eğitimli kişi yaşadığı hayatı en iyi anlayandır. Bir de hayatı en iyi anlayan yani. Çevreyi analiz edebilen. Ne oluyor ne bitiyor. Yaşıyor ama la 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 dünyasında yani. Mesela o da çok var yani şu anda dünyamızda. Vurdum duymaz. Bana ne? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Artık şeye girmiş yani. Atasözü burada zaten bilir. Ah! La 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 devam ediyor. Hiç vurdum duymaz. Yani teneşirleşmiş artık yani. O da çok var. Maalesef çok var. Eğitimin asıl büyük amacı bilgilendirmek değil, eyleme geçmektir. Ee, eğilime geçebilmek yani eğilim, e, bilgi sırf bir yerde saklanırsa bir yerde bir yerde saklı. Bilgi hammalı olunuyor. Yani sonuç olarak bir eşeğe dönüyorsun yani. Katır eşeği, kitap yüklü bir eşek. Her tarafı şey var, dolaşıyor. Su, su beygiri gibi böyle dönüyor. Kitaplar sırtında, şey yok. Yani eyleme geçirmek lazım o bilgiyi. Yani o da önemli bir söz.
Hakiki öğrenci bilinenin içinden bilinmeyeni geliştirmeyi öğrenir ve ustaya yaklaşır. Enteresan ve güzel bir söz. Hakiki öğrenci bilin, bilinenin içinden bilinmeyeni geliştirmeyi. Yani bilinen bir şey bir yere kadar merdivende çıkmış, bilinen, ondan sonraki bilinmeyeni onun içinden gevşetip çıkarmak, analizle yeni bilgiler, bilginin içinden bilgi çıkarmak. Ama ana bilgi yoksa da bir şey bulamazsın. Yani bir ana bir te- temel olacak, o temelin içinden yeni bilgiyi çıkarmak diyor. Ustaya yaklaşır. Ve haliyle e, çeşitli yönlerden icabında ustayı geçer bile. Boynuz kulağa geçer sistemiyle zaten bütün ustaların da, bütün babaların, bütün annelerin, yani bütün istedikleri çocuklarının kendilerini geçmesi. Hiçbir dede görmedim ben ya. Çocuğum benden şey edecek. Yani Atatürk de mesela bizim onu geçmemizi istiyor şimdi. Bizi, sizin, hepinizin yani. Yani bütün bu ileri görüşlü iyi insanlar, ben olacağım en fazla, en fazla, beni kimse geçemez, ben. Öyle bir şey yok. Onların istedikleri her şey bizim onları geçmemiz. Geçebilmeye çalışmamız. Yani bütün bu bilgeler, şeyler, bütün arzuları bu. Yani yeni nesillerin, yani benim şu anda çocuklarım, çocuklarım sonra beni geçmeleri mühim olan yani. Onların çocukları da onları geçecek. Halka genişleyecek. Ama neye doğru? İyiye doğru. Bu da gayet güzel anlatmış. Öğrenmek pahalıdır. Bir yerde kolay değil. Ama bilmemek çok daha pahalıdır. Yani sonuç olarak bu da güzel. Neye patlar yani? Onun için bunu, bunu da düşünmekte yarar var. Son şeyimize geçiyoruz. Yani esasında burada iki tane daha şey söyleyeceğiz. Bugün önemli olan iki tane şeyimiz var. Ona unutmayalım. Adalet nedir? A- ağaçlara su vermek. Zulüm nedir? Dikeni sulamak. Enteresan. Ağaç ne, adalet nedir? Ağaçlara su vermek. Yani zulüm nedir? Dikeni sulamak. Kötüye hizmet. Bazen kötüye hizmet ettiğini bilmezsin ama ona dikkat edeceğiz. Adalet bir nimeti yerine koymaktır. Her su çeken tohumu sulamak değildir. Yanlış. Zulüm nedir? Bir şeyi yerine yerinde kullan, kullanmamak, yerine olmayan yere koymaktır. Bir şey yerinde kullanmamak, yeri olmayan yere koymaktır. Ee, önemli bu da.
Bir şeyi yerinde kullanmamak, ya kullanılması gereken yerde geri olmayan yere koymaktır. Yani yanlış bir şeyi yanlış bir yere koyuyorsun. Yerinde olmayan şeyi kullanıyorsun. Halime zulme sebep olunuyor. Yani burada da e, bu da yine önemli bir e, şeyden söylemiş. Yani, yani yanlış şeyde e, yanlış şeyler üzerinde de çalışmamak lazım yani. Değirmene su taşıyorsun. Yanlış değirmene su taşıyorsun. Bu arada çok e, yine bir e, acıklı bir gün esasında bugün şeyler tarihe baktığımız zaman Fevzi Çakmak ölmüş bin dokuz yüz ellide. Atatürk'ün çok sevdiği bir maraşalımızdı yani o istediği de oydu zaten, onun e, çok severdi. Onu kaybetmişiz. E, bin sekiz yüz kırk beşte de Türkiye Polis Teşkilatı kurulmuş. Bayağı eski Osmanlı şeyinden bin sekiz yüz kırk beşte. E, fakat polisler gelişti, gelişti, gelişti. Nereye geldi? Hala polis teşkilatında çok büyük eksikler var. Bunun programını yapacağız. Highway Patrol dediğimiz şey Türkiye'de yok. İnsanlar ölüyor. Amerika'nın on misli. Avrupa'da on misli çok fazla insan ölüyor. Yol yaptık, araba yaptık ama poliste polis koyamadık. Yani denetim yok. Yani bunun üzerine zaten işte bizim bir e, çabalımız olacak. E, ufak bir lawsuit yani bir de dava açacağız yani bu hususta hükümete. E, bunu bu Highway Patrol'ü burada Türkiye'de kurduracağız inşallah yani yapabilirsek, elimizden gelirse bunu koyduracağız. Size iyi günler diyorum. İyi perşembeler.